Selam hepinize, videoma hoş geldiniz, ben Enes ve bugün ElmasOyuncu Box PvP sunucusundayım. Survival vardı, en son girdiğimde kapanmış. Bayağı bir Elmas Oyuncu'ya girmiyordum. Bakalım, umarım güzel bir video olur. Bu videoyu sizden 200 like istiyorum arkadaşlar. 200 like gelir mi? Hadi bakalım. Bugün kafes dövüşü düzenleyeceğim. Kaybeden ödül vereceğim. Kafes dövüşü düzenleyeceğim ve kaybeden ödül vereceğim. Şimdi ne yapıyordum? Bunlar bozulmuş arkadaşlar, bu sular. Şu bloğa koymuşum suyu yanlışlıkla. Normalde şu blokta olması gerekiyordu. Bir de biraz daha değişik akıyor. O yüzden düzelteceğim. Bakın bu da aynı şekildeydi. Bunu düzelttim. Onu da nasıl yaptım? Şöyle buradan geldim, kopyaladım. Aynı şekilde buraya rotate ettim 180 derece ve yapıştırdım. Şimdi buraya 270 mi etmem gerekiyor, 90 mi etmem gerekiyor? Eğer bunu baz alırsak 270 etmem gerekiyor. Onu baz alırsak 90 etmem gerekiyor. Ben şunu baz alacağım ve 270 yapacağım. Ondan sonra da kafes dövüşüne başlıyoruz. Slash slash rotate 270 diyeceğim. Slash slash paste komutunu yapıştıracağım. Evet, slash slash hemen onlar çıkmadan çıkmaya çalıştılar ama çıkamadılar Allah'tan. 90'mış. Slash slash rotate 90 değil. Aa şimdi dur. Başa döndü tam. Abi şimdi bir daha 270 yapmam gerekiyordu. 180 daha yapacağım. Abi <laughs> delireceğim ya. Her yerde sıkıntı çıkıyor. Dur. Yanlış yaptım tabii. İki tane slash koymam gerekiyordu. Hop. Slash slash paste diyorum. Abi yine olmadı. <laughs> Ben tek tek deniyorum ya. Slash slash rotate. İyice var ya, sıkıntı oldu. Bu işler böyle arkadaşlar ya. Yazılım falan var ya, o kadar çok zor bir şey ki ben de hiç gelemem. Sorun çözemem hayatta, onu da söyleyeyim. Slash slash paste. Bu arada yeni yılınız da kutlu olsun. 2024'e girdik. Bak çıkanlar çıkıyor. Neyse çıksınlar, dışarıda bir şey yok zaten. Slash slash undo rotate paste oldu. Abi delireceğim ya. 10 kere yaptım. 10. da oldu. <laughs> Neyse sonuç olarak yaptık. Biraz uzun sürdü. Böyle arkadaşlar yazılı falan var ya, hiç yani yapılacak bir şey değil. Onu söyleyeyim. Çok zor yani harbiden. Biraz kafanızın çalışması gerekiyor. Benim de o kadar iyi çalışmıyor. <laughs> Bu arada sunucunun erken saatinde girdim, onu da söyleyeyim. Ben bilerek böyle girdim. Akşamları sunucu artı 100 online'ı görüyor yani. Hemen ben kafesi hazırlayayım geleyim arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun sürecek biliyorum. Hazırladım. Slash slash gm3 geçiyorum lan. Ha doğru, slash gm3. O kadar çok wand kullandım. 2 tane slash koymaya başladım artık normal Minecraft'ta. Şimdi o kadar çok iyi değil kafes. Bu arada illegal olacak, onu da söyleyeyim. Efe'nin haberi yok. İllegal kafes dövüşü etkinliği düzenleyeceğim. Şimdi içeride oyuncular var, birbirini öldürsün. Daha başlamadı. Bunların da haberi yok. Bu ne diyorlar ama kafes olduğuna göre herhalde kafes dövüşü olduğunu düşünmüşlerdir. Bir oyuncuların haberi olsun illegal kafes dövüşünden. Yetkili falan yok değil mi lan sunucuda? Yok. Soru işareti koydu biri. Bilmiyorum bana mı koydu acaba? Abi bunlar kafes dövüşünü onu bilmiyor olabilir. TikTok'ta karşıma çıkıyor. Box PvP girenler <laughs> almış laptopunu, telefonunu koymuş önüne. Kral gidiyor ölüyor falan bir şeyler yapıyor. Çok çıkıyor bu arada karşıma ya. TikTok'ta bayağı Box PvP çeken küçük kardeşlerim karşıma çıkıyor. Bir yazdıralım abi. Bir yazan katılsın işte. İlk bir yazan katılacak. Eyüp yazdı. Sohbet kapat. Eyüp, ilk Eyüp'le ben atayım. Ödül de ne olsun? Thunder Kit olsun ödülde. Hadi Thunder Kit'i. Kazanan Thunder Kit'i, kaybedene de kasa anahtarı vereceğim. Şimdi ben bir Thunder Kit tekrar çıkarayım. Çünkü bu kit eksik. Hemen bir elmas kasasından çıkıyordu. Şöyle bir 3 tane açalım bakalım. Bir tane Thunder Kit'i çıkartalım hemen. Lan Thunder Kit yok. Thunder Kit'i kalkmış. Neyse arkadaşlar, mecbur ben kitten çıkartacağım. Hemen uğraşıyorum. Slash slash C Yapacak bir şey yok abi, uğraşacağız. Lan abi niye mesaj yazamıyorum sohbete? O zaman mecburen Thunder Kit'i veremeyeceğiz arkadaşlar. Hiç uğraşamayacağım şu an, o yüzden hemen şuradan Shulker... Aa, Thunder Kit'i gelmiş lan geri. Yoktu bu. Nasıl oluyor abi? Az önce yoktu, Thunder Kit'i geri gelmiş. Acaba şansa mı çıkıyor? Lan harbiden şansa galiba. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum. Normalde hep aynı değil mi ya bunların şansları? Dur bunu çoğaltmam lazım, bitmesinler çünkü şu an komuta erişemiyoruz. Abi nasıl? Ha, bir tane mi almam gerekiyor? Lan bu alet. Abi hepsini açtık, delireceğim. <laughs> Abi yaşadığımız olaylara bak ya. Shulker kiti vereceğiz. Thunder kiti veremiyoruz maalesef. Hazırsan go. Hadi bakalım. Ellerim ısınık. Lan kullanmayın. Dur bir tane altı elma vereyim. Neyse hadi gel. Biraz canı gitti. Yıldırım efektine ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olur o kadar şeyler. Eyüp PvP Pro'su. Bunlar arkadaşlar uyumayan PvP'ciler olabilir. Bir de okey. Heal vereyim, al sana heal. Al, heal verdim, tamam mı? Kendime de heal vereyim. Hile var. Ne hilesi lan? He, canı almış, okey. Lan kullanmayın. Kullanmayın yıldırım. Bir dakika. Lan vurma vurma. Bak bilerek öldürecek ha. Abi yıldırım kullanmayın. Kullananı banlarım yazayım. Korkutalım biraz. Kullananı banlarım. Şimdi kendime heal veriyorum. Slash heal. Eyüp. Eyüp bu arada PvP'ci, ben onu anladım arkadaşlar. Tamam mı? Go. Hadi bakalım. Başladık. İlk VS'miz. Biraz sıkıntılar olsa da hop ben kritik vuruyorum. O normal vuruyor. O da bir kritik vurdu galiba. Biraz susacağım. PvP atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve Eyüp öldü. Bayağı 4 kalp attım. GG. Ben yine ona kas anahtarı vereceğim. Slash EC yazalım. 2 tane alet verelim. Slash MC Eyüp. Hop. Abi kullanmayın bak. Ölürsem kim ban slash ban minus. Şimdi bunların isimlerini bir alalım. Sen ben at. Tamam. Bunların isimlerini aldık. Videodan sonra açacağım banlarını. Sıkıntı yok. Video ışınlandır slash game, ölmeyeyim. Ha, ölmedim, tamam. Onlar şimdi gitsinler Discord'dan ticket falan alsınlar ama ben zaten videodan sonra açacağım banlarını. Şimdi ikinci. Tamam, sohbet açık zaten. İlk iki yazanı alacağız. Eyüp yazdı. Rojo ve Atakan, tamam. Bu sefer kaybedene vereceğim ama şimdi sohbette kazanana ödül yazıyorum. Go. Lan niye bunlar birbirine vuramıyor? Abi korumaları kapatın. Abi Mine Nines 2 geldi bak. Kral ikinci hesabıyla geldi ya. <laughs> Heh, tamam kapattılar, sıkıntı yok. Evet. Şu anda VS başladı. Kaybedene ödül. Abi bundan ikisine de ödül versem ya. İkisi de noob zaten. Baksanıza ikisinin de koruması açıktı büyük ihtimal. Sonra da kapattılar. Abi sesler umarım çok açık değildir ya. O tam %3'teymiş, sıkıntı yok. İzliyoruz abi, izliyoruz. İki tane Alex şu anda kapışıyor.
Çok çekişmeli bir vs dönüyor şu anda. Evet, Atakan kazandı. GG slash EC. Sana Shulker kiti vereceğim. Bak bu çok değerli sunucuda. Güle güle kullansın da burada atamıyorum. Envanterine vereceğim. IMC Reis'in neyi varmış? Abi oyuncu kiti var baksana ya. Oha, 20 seviye litrası varmış. Bayağı parası var. Kral kasılıyor. Ödülünü verdim. Güle güle kullansın. Normalde sadece kaybedeni verecektim ama bu ilk round diye 2 senede vereceğim ya. Slash neyi varmış bakalım bir. Örümcek seti var lan, bu zaten zenginmiş. Ben buna vermiyorum abi. 55 seviye, bu daha kötü shulker kiti. Bu kaç? Bak bu 33 seviye. Bu Thunder kitinden daha kötüymüş. 3 yazan 2 kişiyi alacağım. Bu sefer kesin kaybedene vereceğim. Kazanana verdik ama abi şimdi zenginmiş zaten ölen kişi. Slash sohbet aç. Sen Benat suçsuz abi lütfen. <laughs> Delireceğim ya. Hemen bak Discord'dan arkadaşı da yazmış bana alsın diye açacağım zaten. Hazırsanız go. Abi büyük mü alt tapta. Abi çok trollüyorlar ya. Kaybeden dedik bir daha abi delireceğim. 2 rounddur kazanan ödül vereceğiz ya. Ya madem 3 yazıyorsun niye vs atmıyorsun? Yani 10 saniye geçme daha, 10 saniye. Lan nasıl girmiş içeri? Atakan sen niye buradasın? <laughs> Burada kalmış ya. Slash TP Atakan Eyüp. Eyüp'ün yanına git. Tamam. <laughs> Kral ya içeride kalmış. <laughs> Bu sayılmaz, AFK'ydı. Başkasıyla vs atacağım. Go. Evet, go dedim. Ve izliyoruz. Abi lütfen AFK kalmayın. Güzel, ikisi de oyunda. Şu an abi güzel vs olacak ve bu sefer kaybeden ödül vereceğim. Hadi bakalım. Kayıt yarım saat oldu. Biz daha ikinci vs yapıyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Evet, çekişmeli vs dönüyor. Yine sunucu gitmedi burada, sıkıntı yok. Abi sunucu giderse var ya şimdi dedik gidecek, neyse. Evet, demo kazandı. Güzel, zaten haberi verecektik. Demoya kasa anahtarı vereceğiz. Slash EC. Hop, iki tane alet vereceğim. Al, ödülünü veriyorum. Tabi alamayacak. Aa, aldı, güzel. Tamam. Ölen kimdi? Evo tamam. Ona da asıl ödül bu. Shulker kiti. Asıl ödülü ölen kişiye verdim. <laughs> Hadi bakayım. GG yazalım. Eyüp zaten çıkmıştı. Swin, Xlo ve kim? Şahin. Hazırsanız go. Evet, izliyoruz. İki tane bu sefer Stevie geldi şansımıza. Etrafta da insanlar vs atıyor, izliyor. Güzel bir ortam var burada. Siz de elmas oyuncuya gelebilirsiniz. Hadi bakalım. Arada böyle etkinlikler düzenleyeceğim sunucuya gelip. Belki siz de katılabilirsiniz ama genelde çok kişi olmadığı zamanlarda böyle yapıyorum etkinlikleri. Şimdi 100 kişi olsaydı sunucuda, bir de bende op var. Onların sürekli zaten mesajları gelecek. Hatta geçen girdim sunucuda öldüm. Kimin öldürdüğünü göremedim yani. <laughs> O kadar. Evet. Swin Xlo kazandı ama aslında kaybetti, haberi yok. Slash EC diyelim. İki tane kasa anahtarını verelim. Reis'in envanteri doluymuş zaten. Örümcek seti varmış. GG yazalım. TMC Şahin kaybetmişti. Hemen Şahin'e de gerçek ödülünü verelim. Zaten görüyorsunuz envanteri boş kralın. Envanterine Shulker kitini verdik. Sağ ol demiş. Güzel. Son iki kişi bunlar vs atacak. Setleri çıkarın. Hazırsanız go. Hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Son bir kere daha o da benle vs atacak sona kalan. Evet, go dedim. İlk başta bir tereddüt ettiler ama şu anda bir başladılar. Bakalım.
Ama 1.8 vuruyorlar abi. Lyrox 1.8 vuruyor. Lag biraz daha iyi. O 1.6.5 vuruyor. Büyük ihtimal Lyrox kaybedecek. Yani kazanan o olacak aslında. Lan. Biri kılıcın özelliğini kullandı. Evet. İzliyoruz. Bakalım. Kim kazanacak? Bence Lak Lak kazanacak. Dediğim gibi kazandı. Çünkü diğeri 1.8 vuruyordu. Lak Lak aslında kaybetti, haberi yok. Evet, ödülünü veriyorum Lak Lak'a. 2 tane kasa anahtarı aslında. Yani bu ödül değil de ödül diyelim. GG yazalım. Lyrox, ona da gerçek kitini veriyorum. Oyuncu seti varmış ha, Protection'daki daha yeni başlamış. Bak işte gerçek ihtiyacı olan insanlara gidiyor bu setler, güzel. Evet, öldü zaten, ben de Sparna gönderecektim. Sıkıntı yok. Şimdi son kez benle ilk 2024 yazan sohbet aç dedim. Sohbet kapat diyorum. Lan konsoldan biri birine bana atıyor. Pardon. Mute attı, ne bana. Şu an konsolda biri var. Biraz illegallikten çıktı ama olsun abi. Ben illegal yaptım. Abi şu Minelands'da ben bir vs atmak istiyorum ya. Minelands galiba öyle okunuyor. Minelands'ı bir de öldürelim de öyle çıkalım. Beni öldürse bile ödül vermeyeceğim bu arada, onu söyleyeyim. Hazır mısın diyelim. Hazır, kafa sallıyor. Go, hadi bakalım. Bu arada alabilir. Gel. Yok abi, ben öndeyim. Baksana üf üf, nasıl rekt atıyorum. Nasıl rekt atıyorum ya. PvP prosu muyum be? Hadi bakalım. Bu arada Minecraft'ta başlayalı 10 yıl oldu arkadaşlar. Ben 2014'te başlamıştım ve 2024 oldu. GG. Son VS'mi de attım. Güzel bir etkinlik oldu. Kayıt 40 dakika oldu. Bayağı uğraşacağım ama yapacak bir şey yok. Hemen slash slash. Neyse, ben bunları daha sonra videoyu kapattıktan sonra düzenlerim. Hemen GM1 geçelim. Bunlar beni öldürmesin. Banladığım insanların banını videodan sonra açacağım. Hatta açayım mı şimdi? Slash. Hemen videoda açayım banlarını da ondan sonra ağlamasınlar. Hop açtık. Sen ben at. Bunun da banını açtım. Girebilirler şu an, sıkıntı yok. Evet, güzel bir video oldu. Böyle bir etkinlik düzenledim. Son köşe tepe açayım da insanlar girsin vs atsın. Slash slash evet, 0 diyelim. Üstünü açalım. İnsanlar girsin. Burada vs atsın, takılsınlar. Zaten ben buraya az sonra silerim. Sıkıntı yok. Evet, yazayım, etkinlik bitti. Kazananlara EO. Sohbetle açtık. Güzel bir video oldu. Daha fazla elmas oyuncu da video istiyorsanız sunucuya gelebilirsiniz. Yeni iki şey gelmiş. Ondan da çok kısa bir bahsedeyim. Ne gelmiş sunucuya hemen şöyle. Yeni setler gelmiş ve su dünyası Nether'da Wither Boss yeri gelmiş lan, ne oluyor? Thunder set harbiden çok güçlü bir set ya. Sunucuda alabilirsiniz ama tabii daha iyi setler gelmiş. Su dünyası Nether'da Wither Boss yeri gelmiş. Hemen bir Nether'a gidelim. Şöyle bir göstereyim onları da son kez ufaktan artık videomuzu bitirelim. Bu taraftaydı galiba. Evet, burada Blaze Boss var ama Wither Boss diyor. Bilmiyorum, o da burada bir yerdedir büyük ihtimal. Burada Blaze Boss var. Bilmiyorum abi. Burada bir yerde işte gelip bakarsınız. Boss yerleri falan gelmiş sunucuya, güzel. Ben de etkinliğimi de yaptım lan. Bu nasıl bir set böyle? Enşsiz seti var kral ya. Nasıl yapmış bu seti acaba? <laughs> Büyük ihtimal Nether'dan o Netherite'ları alıp normal elmas seti çevirmiş. Kral ya. Evet, o zaman ne yapıyorum? Ufaktan videoyu bitiriyorum. Siz de elmas oyuncuya gelebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.